Arkadaşlar, geçtiğimiz hafta kalıbımızda belli bir yere kadar yaptık. Dedik ki bundan sonra artık kalıbımızın kalıp alt plakasında beraber tasarlayalım dedik ve buraya kadar geldik. Şimdi bu örnekte, bakın bu örnekte şöyle baktığımda biz kalıp alt plakamızla birlikte matrisimizi beraber yaptığımız zaman bakın matris kalıp alt plakasına gömülür bakın. Bu gömme miktarı da yaklaşık olarak bakın bu gömme miktarı da şu şekilde matrisimizin 1/3'ü kadar gömeriz. Bunun sebebi de şu. Eğer biz bunu bu şekilde gömmeden yaparsak, bunu eğer bu şekilde gömmeden yaparsak o zaman bakın arkadaşlar biz burada bir sütlaç yemiyoruz, kaşar peyniri yemiyoruz bakın. Şu an bizim burada 100 tonluk, 200 tonluk preslerimiz bunu vurmak suretiyle bizim bu plakamızı sağa sola harekete zorluyor. Bunu zorladığından dolayı bizim bunun sıkmak için kullandığımız civata pimlere destek olarak bakın biz plakamızı ortalama olarak plakanın 1/3'ü kadar buraya gömeriz. Kalıp alt plakası dizaynında dikkat edeceğimiz mevzulardan bir tanesi bu. Bunu buraya gömeriz. Bunun dışında, bunun gömmenin dışında bakın bir durum daha var. O da şu. Burada kesilen parçaların düşmesi için bunun bakın kesilen parçaların düşmesi için iki tane hatta birkaç tane yöntemimiz var. O da şu. Yöntemin bir tanesi şu bakın. Yöntemin bir tanesi şu.
Buralardan bakın, buralardan bunun alt kısmını boşaltıp, bu bir tane yöntem. Şöyle baktığımız zaman bakın, bir tanesi parçaları buradan bakın bu şekilde düşürme. Kesilen, kopan parçalar ne olacak? Bakın buradan kesilen, kopan parçalar aşağı düşmek için bakın buradan gelecek ve bakın bir tanesi bu şekilde buraya koymak, bakın bunu. Düşen parçalar buradan düşecek. Başka bir yöntemimiz var mı hocam? Tabii ona bakalım. Diğer yöntemde ise bakın, diğer yöntemde bunda biraz işçilik var. Daha kibar ve güzel ve estetik bir çalışma. Ama bunda tel erozyon şartı var. Bakın daha düz olan bir usul var. O da şu şekilde. Onu da şu şekilde yapabiliyorum. Diğer yöntemde ise bakın şu şekilde, bu şekilde diğer yöntemde şu şekilde bakın rahatlıkla düşmesi için bakın. Bu da başka bir yöntem. Bu da başka bir yöntem. Burada da başka bir yöntemde parçamı bakın. Kesilen parçaların buradan aşağı rahat düşebilmesi için bakın artık böyle yaptıktan sonra şimdi inceleyip baktığımızda bir daha dinamik kesit yaptığımız zaman bakın bu parçaların ister böyle ister böyle bakın. Örneğin aradaki farkı görüyorsunuz. İstediğimiz gibi bunu kullanabiliriz bakın. İstediğimiz gibi kullanabiliriz. Biz de dilediğimizi kullanabiliriz burada. Bu yöntemde bu şekilde, bu yöntemde Gördüğünüz gibi alt kısım tamamen boşaltılıyor. Daha üretimi kolay olan bir yöntem bu. Daha masrafsız bir yöntem. İkisini de kullanabilirsiniz bakın. İkisini de kullanabilirsiniz bunların. Serbestsiniz bu konuda. Mesela sadece önemli olan ne? Bu parçanın buradan aşağıya düşmesi benim için önemli olan. Şimdi bunu böyle anlattıktan sonra ne yapacağız? Burada dikkatle baktığım zaman diyoruz ki bakın böyle bir tasarım yaptığımızda bu zımbalar burada kırılır bakın. Matris burada çatlar. Matris burada çatlar. Aynı örneği sürekli veriyorum. Gene vereceğim. Buz Devri diye bir tane çizgi film vardı. Bu Buz Devri çizgi filminde bir sincap bir meşe palamudunu alıp buza vurduğunda bu buz çatlayarak dünyayı çatlatmıştı. Çok güzel bir örnekti o. Bakın burada da matrisi dizayn ederken eğer bakın bu şekilde dizayn ederseniz bakın buralardan atlama yapar. Bundan dolayı bu tasarımda en çok bunlara dikkat edeceksiniz. En çok bunlara dikkat edeceksiniz. Bakın burada görüyorsunuz şu anda hepsi birbirinden bağımsız. Bu durumda bu matrisin kırılma ihtimali yok. Bu matrisin kırılma ihtimali yok. Arkadaşlar bizler az önce anlattığım gibi bakın bu matrisi kalıp alt plakasına koyarken bakın burada şekle göre boşaltma yapmışız. Bakın bunda mesela bunda da bakın buna göre bunu artık unutmayacağız. Bunu artık unutmayacağız. Boşaltmaları unutmayacağız. Evet. Hocam biz kalıbımızda, bu kalıbımızda şimdi bunu geri alalım. Bunu yaptık. Geri alalım. Şöyle işimiz yok.
Biz kalıbımızı yaptık. Şimdi bu kalıbın bizim bu ebatlarımız doğru mu? Biz şimdi buna bakacağız. Bizim bu ebatlarımız doğru mu? Şimdi kitap diyor ki, bu ebatların diyor hesaplanmasında dişi kalıp tasarımı yapılırken kalıp boşlukları ve zımbalar dikkate alınır. Dişi kalıbın boyutları dayanım için gerekli en küçük kalınlık hesaplanırken kalıplanacak parçanın şekli, kullanılacak olan dayama, malzemenin dayanımı, sacın kalınlığı ve bunlar hepsi dikkate alınmalıdır. Geçtiğimiz hafta size şunu gösterdim. Benim matrisimin kalınlığını, ne yapmıştık? Bakın, benim matris kalınlığımı nereden bulmuştum? Bu matrisin kalınlığını biz nereden bulduk? Şöyle koyduğumuz zaman yerine bakın. Ve bu kitaptan, bu formülden bakın, bu matrisin kalınlığını bulduk. Daha sonra sıyırma hesabını yaptık. Sıyırıcıya dedik ki bakın matris kalınlığı eşittir kesme kuvvetinin küp kökten çıkmış hali. Küp kökten çıkmış haliyle bakın bunu bulabiliyoruz. Daha sonra bakın burada çıkarma sıyırma kuvveti var. Sıyırma kuvveti eşittir. Sıyırma kuvveti eşittir. Saç kalınlığımızın bakın burada sıyırma kuvveti kesme kuvvetimizin 1/5'i. Kesme kuvvetimizin 1/5'i. Yani %20'sidir bakın aşağı yukarı. Bunu bulduktan sonra da sıyırma kuvveti de bakın aynı şekildeydi. Bunu da buradan bulabiliyorduk. Geçtiğimiz hafta zaten bu konuyu anlatmıştım. Şimdi sadece tekrar etmiş oldum. Burada dişi kalıbı boyutlandırdıktan sonra Şimdi geldik bizim matrisimizin efendim bu ebatlarını bulmaya. X ve Y, bakın bu ebatlarını nasıl bulacağız bakın matris ebatları. Bunu bulurken kitapta bir formül var. Kitap diyor ki bize, kullandığım zımbalarda yuvarlak kenarlı varsa, düz kenarlı varsa bakın ve keskin köşeli varsa bakın, bunlara göre matris ebatları değişir diyor bakın. Yuvarlak, yuvarlak, düz, düz, keskin köşe bakın. Keskin köşe. Arkadaşlar bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor bakın. Buradan buraya çatlama yapması kolay değil. Mesela buradan da kolay değil. Ama bakın buradan böyle, bakın buralardan çatlama yapması o kadar kolay ki. Demek ki bakın bu tablo, mesela bizim saç kalınlığımız 2. Saç kalınlığına göre kalıp deliğinden civata merkezine olan uzaklıklar. Benim saç kalınlığım 2 ise bakın yuvarlak 32, düzgün 38, keskin 62. Bunu hafızama koydum. 32, 38, 62. Bunu hafızama koydum. Şimdi geldim buraya. Şimdi geldim buraya. Bakıyorum burada. Bakıyorum şöyle. Baktım. Aa, düz, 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 yuvarlak. Bu da bakın. Burası da yuvarlak. Ama burada esas olan, şöyle söyleyeyim size. Esas olan tabii yan çakı olduğu için. Şimdi 32 ve 38'den bahsetmiştik değil mi? Haydi bakalım. Biz şimdi o zaman ona göre biliyorum ki bakın burası 38 milimetre civata deliği için bakın 38. Burası da 38.
Burası da 38. Ve sonra buna ihtiyacım kalmadı çünkü bunu yaptım. Burası da 38. O zaman benim şuna ihtiyacım yok. Bakın şimdi bunların bu hatta, bakın şimdi bunları ben ne yapacağım? Bunların bu hatta nesini oluşturacağım? Bu hattın üstünde şu şekilde. Kıymetli arkadaşlar, hocam bu 38 iken 40 alabilir miyim? Bakın alabilirsiniz. Hocam 38 iken hani 36-37 alabilir miyim? Alınabilir ama hocam 38 iken 30 alayım mı derseniz bakın onun riskini bilemem. Bakın tekrar ediyorum. 38 iken 32, 30 alırsanız mesela oranın durumunu bir şey diyemem. Demek ki burada bakın ben artık neye göre buldum? Sizin grubunuza attım zaten ben bunu. Bu buralardan bakın buralardan tecrübelerle oluşmuş olan, şimdi biz bunun üstüne bu kitapta olduğu gibi efendim civatalarımızı ve pimlerimizi çizdik diyelim ki. Civatalarımızı ve pimlerimizi çizdik. Nasıl çiziyoruz civatalarımızı, pimlerimizi? Şimdi geldim. Metrik 12. Şimdi bunu böyle çizdiğim zaman buraya ihtiyacım yok. Çünkü zaten şuralar benim işimi görüyor. Şimdi buralarda bir de benim pime ihtiyacım var. Pim de zaten bunların yanında olacak. Mesela altılık pim. Altılık pim. Şimdi bakın bu kalıpta hemen bu sorunu görmüş olmanız lazım. Buralarda hiçbir sıkıntım yok. İdare ediyorum. Fakat buralarda şimdi kitap diyor ki, kitap bunları böyle koyduktan sonra bu şekilde koyduktan sonra şu mesafeleri bunu böyle koyduktan sonra vida deliklerinin kalıp kenarına olan en az, bakın çok önemli bir kelime var burada. En az uzaklıkları diyor. Vida deliklerinin kalıp kenarına olan en az uzaklıkları.
Bakıyorum, metrik 12 kullandım. Arkadaşlar benim kalıbımda şimdi benim matrisim, yani bu 2379, yani ısıl işlem görmüş çelik. Yeşil olan 1020, ısıl işlem görmemiş çelik. Ama ben buradaki tüm işlemlerimi sertleşmiş olan çeliğe göre yapacağım. Ben buradaki tüm işlemlerimi sertleşmiş olan çeliğe göre yapacağım. O halde metrik 12'nin kenara olan uzaklığı 16 milimetreymiş. Metrik 12'nin kenara olan uzaklığı 16 milimetreymiş. Bakın arkadaşlar, şimdi ben buradan 16 attığımda bakın bu kenarla bu kenarın ölçüde olmadığını tespit ettim. Hocam bunları biraz geri çekebilir miydim? Bakın bunları geri çekebilirim ama buradan böyle bir çatlama olmayacağına dair hiçbir garantim yok. Bunu beri çekmek sorun değil. Malzemeden kar etmek için, tasarruf etmek için çekebiliriz. Çekebiliriz. Fakat bunu çektikten sonra sıkıntı yaşayabiliriz. Onun için bakın şu anda görmüş olduğunuz gibi benim kalıbımın kenarları evet. Şimdi burası da ölçüye geldi. Bakın burası da ölçüye gelmedi. Devam ediyoruz. Çünkü biz ne yapmıştık arkadaşlar bunu çizerken zaten rastgele çizmiştik bakın. Zaten bunu rastgele çizmiştik. Şu anda bakın benim bütün ölçülerim artık tamam oldu. Şu anda benim tüm ölçülerim kurtarıyor. Burayı ihtiyaçtan dolayı böyle uzun yaptım. Ha, bunu beri çekebilir miyim? Kurtarıyor bakın, bunu istersem bu tarafa çekebilirim bir miktar.
Bunu da böyle hesapladıktan sonra bakın görüyorsunuz burada civata deliklerinden kenarlara olan uzaklığı da bakın bu tablodan buldum. Bizim bir tablomuz daha var. Bu tabloda da diyor ki bizim pim deliklerinin kalıp kenarına olan uzaklıkları diyor. Pim deliklerinin kalıp kenarına olan uzaklıkları. Şimdi bunun civata varken bu çok da önemli değil bakın. Bu civata varken çok da önemli değil. Çünkü zaten civataya göre biz bunları yapıyoruz. Pim, tabloyu vermişiz ama zaten biz bunu buna göre yaptığımız için efendim buna göre buluyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi bakın ben artık bunu şekillendirdim bakın. Tabi buna göre ne olacak? Buna göre ne olacak? Size söylüyorum bakın. Buna göre efendim bunların hepsi şöyle tekrardan yeniden şekillenecek ve şekillendi. Ve operasyonumu bu şekilde gerçekleştirmiş oluyorum bakın. Şu anda tüm her şeyim buna göre bakın şekillenmiş oluyor. Bitti. Şimdi bundan sonra artık kalıp üst grubuna geçeceğim. Kalıp üst grubuna geçeceğim. Bu kalıptaki şu an her şeyimi tamı tamamına gerçekleştirmiş oldum bakın. Bu kalıptaki her şeyimi tamı tamamına gerçekleştirmiş oldum. Bunun üstünde ne kaldı? Zımbalarımı çizmiştim zaten. Şimdi ben artık buradan arkadaşlar buradan istediğim gibi böyle buralara efendim civatalarımı buradan civatalarımı atarım. Yanlarına da şöyle pimlerimi atarım ve böylelikle aynı şekilde burası için de tam simetriğinde bu da karşıya çizecek şekilde bakın yaptığımda ve hoppa. Ve bakın artık kalıp alt grubum tamam.